Herkese merhaba arkadaşlar. BursaGB'den herkese merhaba. Bugün başımıza da belli olduğu gibi yaban ateşi çift kişi görevleri yapacağız. Elitin eliti görevlerini. BursaGB'den herkese merhaba. Bugün başımıza da belli olduğu gibi yaban ateşi çift kişi görevleri yapacağız. Elitin eliti görevlerini.
Abi onu ayarlasana şimdi.
Tamamdır. Sorumuz çözüldü. Arkadan ses yankı yapıyordu. Müziğimizi birazcık kısalım. Hemen chatimizi alalım. Bugün yanımda görevleri yapmak için grafikerimiz Onur abi var.
Merhaba.
Şöyle. Bir dakika, görebiliyor muyuz? Evet, görebiliyoruz Onur abi şu an seni.
Merhaba.
Hatta şöyle tutayım. İkimiz birden gözükelim.
Ben görünmek istemiyorum abi.
Bu dayı kim?
Şu an ofisten yayın yapıyoruz arkadaşlar.
Dayı oynuyor.
Arada bir sesler olabilir.
Dayı oynuyor.
Kusura bakmayın.
Sesim çok oluyor yani abi.
Başlatıyorum abi görevi.
Tamam başla.
Alo. Sesim geliyor mu?
Kabul et abi görevi.
Evet bakalım. Arkadaşlar açıkçası biz bu görevi 4-5 kere değil 10-15 kere denedik. <laughs> Yapamadık.
Lanetli. Lanetlendim. <laughs>
Umarım yayında yapacağız. Şu an Twitch benim Steam'e yağıyor yağıyor yazı yağıyor.
Yayın iyi gidiyor ya. Donmuyor.
Ha?
Donmuyor. Bir yandan izliyorum.
Düşürdüm ayarlarım. Benim CPU'dan kaynaklıymış.
Kıstım sesi. Yayındayız diye paylaşayım mı şeyden Twitter'dan? Ha?
Ha?
Twitter'dan paylaşayım mı yayındayız diye?
Olur. Ben niye silah aldıysam.
Ben bunu nereye ekledim? Unuttum.
Hemen maviye benzettim seni. Maviye derken
Ha, şöyle eklemiştim şimdi.
Evet biliyorum abi.
Gördün mü sen?
Bana söyledi.
2 dakikaya bir kutu olması gibi
Öldün mü? <laughs> Ha.
şey ısınma ya, sıkıntı yok.
Allah dedim neler oluyor.
Ama bunlar çok fena vuruyor ya.
Başladı mı oyun?
Oha! Kafasına vurdum ölmedi.
Merhaba. Beni öldürdü.
Neyse başlıyoruz.
Yok ya, o şey değil. Daha patlatayım.
Tam başlayamadım.
Boşver abi. <laughs> Lan ne dediğini bilmediğim için bir şey diyemiyorum şu an.
Paramız yok galiba değil mi?
Firelink'miş. Aleykümselam kardeşim. Biz de elimizden geldiği kadar yapacağız yayınlarımızı.
Ben çıkıyorum abi. Kutunun üstüne çıkıyorum.
Buraya çıkmayalım ya. Buradan haşamat ediyorlar.
Ben buradan bakıp sonra aşağı iniyorum ama geldiklerinde ineceğim hemen aşağı.
Ha tamam.
Ay buradalar. Sağdalar.
Tamam gel bu tarafa.
Aa kaçıyorum.
Ay bir tanesi attım kafana.
CTRL yapalım.
Fail'in fail olmak böyle bir şey.
Burada Şimdi geldi.
Silah falan yok değil mi bunlarda? Bomba burada tam ortada.
Burada
Sen neredesin?
<laughs> aşağı girdim.
Ha daha şey miymiş?
Aşağı indi ya. Gittim peşinden.
Gitmemiş. Ben bittim ben.
Abi silah çek. Silah gözünü yanayım. Silah çek. Bizon aldım ben. Ha.
Yok daha o kadar param yok. Ben
1400 olduydu bende. Çektim bizonu.
bu elde böyle kalacağım. Gel buraya, buraya gel.
Yayın biraz uzanabilir arkadaşlar.
Bence burada duralım.
Kusura bakmayın CPU'dan kaynaklı şu an.
Gel. Buraya gel, buraya.
Niye?
Buradan daha rahat gözüküyor ya.
Tamam ben de buradan aşağıdan gelenleri, tepeden gelenleri falan vurabilirim.
Bir dakika dur, ses duydum. Yukarıdalar, yukarıdalar. Aa beni vuruyorlar.
Ölme!
Oo, 29 canım kaldı. Ölmek üzereyim.
Şuradan
Yemin ediyorum tekli daha iyi ya.
Oh.
5 tane.
Dur daha var.
Nerede var? Aa içeride.
5 6 tane.
<laughs> Mermi bitti.
T1
Abi yanıcı bomba.
0 K
Unutma. Öpüyorlar ondan sonra. Arkadaşlar ufak tefek donmalar şimdilik olabilir.
Daha alamıyorum onu.
Diğer yayınlarda sıkıntı olmayacak.
Neydi?
Yanıcı bomba alamadım.
Birbirinizin arkasından kovalayın.
Param yetmiyor. Ben hiç adam vuramıyorum ki. Hepsini sen alıyorsun.
1.
Bakayım. Yo, 6 ben vurdum, 4 sen vurdun.
Bilmiyorum, para birikmedi. Aa almışım yanıcı bomba, tamam.
<laughs> Anlamadım abi.
Aşağıda aşağıda. Of 15 canım kaldı. Aa ölmek istemiyorum.
Abi böyle bir şey ilk defa karşılaştım.
Murat, Murat, Murat sıkıştım.
Nereye gitti lan bu?
Kafasını
Nerede diğeri?
Şu aşağı kaçtı.
sardı ya.
2 tane kaldı. Sen dur, kenarda dur.
Tamam.
Ben halledeceğim.
Umarım canım dolar.
Ya şuradan gelecekler.
Yukarıda. Vurdum ama ölmedi.
Aldım. O da mı orada?
Ay üstüne düşecek adam. <laughs> Tamam öldü.
Aldım.
Herhalde bundan sonraki karşı kapı gelir.
Aynen.
O 65 canım var ya. Kendimi güvende hissettim. Sis gelmiş ya. Yanlış bak yanıcı bomba almayı unuttum ya.
Aa ben de unuttum. Dur bakayım, ölülerinde vardır belki.
Baktım yok ya. Sis bombası geldi.
Yok mu?
Nerede? Aa aşağıda. Aşağıda.
CTRL'de
Lan! Kafama bomba soktu.
Burada da mı hala?
Hayır.
Aa buldum bir tane.
Vallahi ben de buldum. Abi pus bir yerlere. Bu görevi bu sefer yapacağız.
karakter adını göndermiş. Silinmez abi bunlar. Çok sorun değil.
Ya şuradan sektirsem canlı gider mi acaba?
Nerede? Nerede?
Bilmiyorum ki.
Ses geliyor mu?
Ses her yerden <laughs> geliyor. Ses kasamıyorum şu an.
İçeride mi acaba bu?
Aa gördüm.
Vurdun mu?
Bir tanesini indir.
İki tane daha var orada.
Abi iki tane varmış. Alırsın. Tara geldi.
Lanet olsun!
Ya yapma bunu ya.
Ama çok iyiymiş adam başta. <laughs> Seni bile vurdu adam.
<laughs> Ne bekliyordun? Lan dur, bir türlü oturamadım. Ben Basilisk'le başlayayım. Of.
Tamam bir USP, USP, bir yanıcı bomba aldım.
O yanıcı bombayı almadık ya bu sefer. O sıkıntı yarattı. Arkadaşlar çok arada bir...
Bunu atmaya gerek yok ama değil mi? Evet bunlar kolay çünkü. Gittikçe zorlaşıyor ya.
Aynen ben Basilisk'le idare edemiyorum.
Oo aşağıdalar. Attım yine de. Yanın ulan, yanın. Ya, aa ölüyorum. Aa, bıçak bıçak.
Bıçak mı atıyordu o?
Evet bıçakla geliyorum üstüme.
Allah'ım ya.
Nerede diğeri? Sende mi?
Ya şu yayın ayarını yapacağım abi, bir dakika dur.